Eren'in cezası sona erdi. Galatasaray bu haberlerle sevindi. E, yılın son e, saatlerinde ve e, yeni yılın ilk dakikalarında. Şimdi Galatasaray takımının net bir şekilde e, orta sahaya transfer e, yapacağı haberini biliyoruz. Günlerdir de konuşuyoruz. Çok fazla oyuncunun ismi ge- geldi geçti. Ama yine aynı futbolcular e, için konuşabiliriz. Çünkü bu futbolcuların dışına da çıkılmadan çok böyle sürpriz bir isim gelir mi bilmiyorum ama Onyedika, Ederson, Neves, Ugarte ve Andre en ön planda olan futbolcular Galatasaray'ın orta sahası için. Torreira, Lemina, İlkay, e, Sara, Berkan <coughs> biliyorsunuz Galatasaray'dan ayrılmak üzere.
Sara.
E, kesin bir transfer yapılacak ama hangisi?
Ama hangisi?
Ve hangisi daha uygun? Yani Serdar Kelleci'ye böyle sorunca Serdar Kelleci net şimdi hemen bir cevap verir. Hangileri diyeyim hadi. Ee, bonservise ve aldığı maaşa bakmadan. Ya oyun stili anlamında.
Ruben Neves.
Onyedika mı, Ederson mu, Neves mi, Ugarte mi, Andre mi?
Ruben Neves değil. Ee,
Sen Ruben Neves'e niye böyle soğuksun?
ya bak çok beğendiğim bir oyuncudur bu arada. Wolverhampton dönemi bence çok iyidir. Ya ama bak ben hep şunu anlatmaya çalışıyorum.
Yani Ruben Neves de bana şöyle geliyor. İlkay'ın yerinde de oynar.
Ya
Ee, Lemina'nın yerinde de oynar.
işte Lemina tarz
Torreira sakatlansa, cezalansa orada da oynar. Ama sende şey var hep. Bir futbolcu o mevkide oynasın var sende değil mi?
bazı işte bak ama bak dikkat edersen iki ortak noktada şu.
Demin Fenerbahçe'de de aynısını konuştuk.
Ben zaten iyi bir takımım Fenerbahçe olarak. Benim bir eksiğim var ya. Yani gerçekten net bir şey gözüküyor. Santfor. Ya bu hiçbir yerde oynamasın. Ya gelsin buraya dokuz Aynı.
Galatasaray'ın orta sahası da aynı konum sence? Ama Lemina, Torreira, İlkay.
Ama ama Lemina bana şunu söylüyor. Diyor ki geçen <laughs> telefon çaldı ya yayında da <laughs> Lemina aradı. Ya Lemina şunu söylüyor. Ben yokken o pozisyonda kimse oynayamıyor. Yani Lemina da size zaten bir yirmi maçı vaat ediyor mu? Bak oynayabilir. Ama ben bu riski al- alır mıyım? Ben almam.
Ama işte öyle olunca Serdar Kelleci, kusura bakma şunu söyleyeceğim.
Tabii lütfen.
Ee, Lemina zaten oynayan bir oyuncu ve iyi performans gösteriyor ya oynadığında.
Hı hı.
Yeni transfer yapılacak futbolcu daha fazla mevkide oynasa daha iyi değil mi?
Değil.
E Lemina'yı o zaman bekleyecek. Şimdi Ruben Neves'i getirdin. Premier Lig'de yıllarca oynamış.
Hı?
Lemina da oynadı ama e, Ruben Neves, Lemina nasıl olacak? Ya da Ugarte mesela.
Ya ben...
Ugarte'yi getirdin.
Hı? Getirme.
Ugarte Galatasaray geldi. Ugarte geldi diyelim.
Getirme. Tamam geldi.
Geldi. E, Lemina mı yedek, Ugarte mi yedek?
Ugarte yedek.
Yani sen gelen futbolcu Lemine'yi Lemina yedek kalacak diyorsun.
Ben
Ugarte
Lemina yedek, ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Lemina Lemine'yi Lemina'yı yedekleyecek Lemina'dan daha iyisinin gelmesi lazım.
Yoksa Lemine'yi mi yedeklemek lazım? Bilemiyorum ki orası nasıl.
Çünkü Şampiyonlar Ligi bahsettiğim şey ve hatta bazen bazı maçlara Galatasaray'ın şu şöyle bir orta sahayla çıkabileceğini hayal ediyorum ben. Torreira, yani dörtlü bir savunma. Torreira, Lemina, Ederson.
Ya ben de bunu söylüyorum. Aynı konudayız aslında.
Bak dört üç sağda Sané.
Tam Şampiyonlar Ligi orta sahası.
Ben burada hem Lemina'yı hem ikinci Lemina'yı da kullanıyorum. Yani Ugarte, e, ne Ugarte'si? Şey, Ederson ya da Onyedika.
Sen Ederson ya da Onyedika mı diyorsun?
Tabii Ederson ya da ve ya şimdi Ruben Neves ya özellik olarak İlkay'a çok benzemiyor mu?
Alınması gereken futbolcu.
Yani bir pasör, oyunu açar, kırk metreye elli metreye toplar atar, araya bırakır, futbol zekası mükemmel. Peki göğüs göğüse çarpışır mı?
Ben şöyle yorum yapıyorum. Dediğin gibi İlkay'la aynı pozisyon gibi Mertens, İlkay, işte Ruben Neves.
Tabii.
Ama hani Lemina yok ya, Ruben Neves'i oraya çekersin. İlkay'ı çekince zayıf kalabilir diyorum ben.
İşte orada muadil, çok iyi anladım ama zaten İlkay var.
Benim demek istediğim olay bu.
Bak, heh, bak hemen hemen aynı segmentte bir İlkay'ın var zaten.
Sara zayıf kalabilir.
Bir segment altında şeyin var, Gabriel Saran var. E, Torreira biraz Neves Torreira'ya benzetir misin? Çünkü savunmadan çok rahatlıkla seni çıkartır. Ya bundan zaten üç tane var elimde. Ama Lemina'dan bir tane, bir, bir, bir Lemina'm var sadece. Bir şey olduğu zaman bitiyor her şey. Bütün hayallerim sona, sona eriyor. Yani ben niye o zaman ikinci bir Lemina'yı almayayım da İlkay'dan var zaten. Bir İlkay daha, daha niye transfer edeyim? Bana bu çok anlamlı gelmiyor. Ve bu kadar
Bana da şimdi bu kadar para verilecek futbolcunun yedek kalması <clears throat> çok mantıklı gelmiyor.
bırakma, bırakma. Zaten bak, tamam bir şey söyleyeceğim.
E Lemina zaten iyi.
Şimdi Türkiye'de üç aşağı beş yukarı Galatasaray kadrosu zaten hemen hemen her maçı kazanır. Kağıt üstünde en azından. Ama Şampiyonlar Ligi öyle değil. Şimdi benim iki tane kritik maçım var. Bir, Atletico Madrid maçı. Orada çok iyi bir orta saham olması lazım. Oraya yetişmeyecek. Ama evet, ama bir tur atladım.
Yok. O maçlar yok. Mevcut kadro.
Tur atladım. Oraya Atletico Madrid çıktığını varsayalım. Atletico Madrid gibi savaşan bir takıma karşı ben harbiden Torreira, Torreira, Lemina ve Ederson'la çıkmak isterim o maça. Çünkü Galatasaray Torreira, Lemina, İlkay, Torreira, Lemina, Gabriel Sara bile yumuşak kalabiliyor bu, bu tip maçlarda. Umarım anlatabilmişimdir.
Anladık canım.
Yok, genel olarak.
<laughs> Hocam siz
Ser,
Çünkü benim bu derdim.
ne dersiniz?
Serdar'ı en son teknik direktörlük kursuna yollayacağım yani. <laughs> Zoraki. Şimdi ben
Hocam ama teknik direktörlük kursunda kalan yok ya benim bildiğim. Hani herkes geçiyor. Öyle değil mi? Ben hiç duymadım onu ya.
öyle bakma. Öyle bakma yani amaç geçmek veya kalmak değil ki.
Ya biraz da kalmak olmalı hocam.
Amaç
Herkes de şey atlamasın.
amaç ya hayır, amaç o belgeyi aldıktan sonra kendi kendini geliştir. Yani ille kalmak ve geçmek değil.
Tabii ki, tabii ki. Ama orada ben o oraya biraz takılı kal- kalmışımdır hep ya.
Kalma kalma.
Ama çok zor zaten bizim hocam.
Şey e, Yani tabii bu kadar çok e, futbolcunun olduğu bir yere yani transfer yapmak e, kolay değil. Ama ben e, Ugarte en son Manchester United'ın maçını seyrettiğimde e, çok hoşuma gitti. Yani ekonomik olarak bilmiyorum o rakamlara çıkabilirler mi?
Gökhan söylemişti. Kaç demiştin Gökhan?
E, ama
Ya son iki transferi yüz milyon euronun üstünde bonservisi.
yani e, bence bütün bu saydığınız isimlerin içinde Ugarte bence birinci.
Yani şimdi daha düşük olacaktır ama
Ama tabii işin ekonomik tarafı var, onu bilemem. Ee, şimdi sadece transfere şey de bakmak doğru değil. Yani ille
hocam Paris altmış vermiş, Manchester United elli vermiş. Bir önceki transferde de Sporting yirmi beş milyon euro vermiş.
evet yani
Yani oyuncunun oyuncuya ödenen bonservis Sporting, Paris, Manchester United yüz otuz beş milyon euro.
ama Gökhan e, Değer, ben onu seyrettim yani bu kadar yorulmak bilmeyen, e, çok
Evet, çok enerjik oyuncu.
Evet.
enerjik ve ben de bu Güney Amerikalı futbolcuları ben hani gözümle de şahit olduğum için biraz o yönden de bakıyorum. Ee, yani kay- kaybetmeye kesinlikle tahammülleri yok. Ee, ama işin ekonomik tarafını tabii bilemem. Yalnız tabii transfer <clears throat> evet mevcut e, yani bir de bunun gelecek senesi var.
Bir de Torreira'nın ülkesinden.
Şimdi e, sezon sonunda elde kim kalır, kim gider onları bilemem. Bu bir tamamen bu kadar eğer yüksek maliyetli bir futbolcu alacaksanız bunun bir yapılan bir plan dahilinde olması gerekir diye düşünüyorum. O ileriye dönük de bir yatırım olabilir. Hani şimdiden alalım. E, ileriye dönük e, yani zaten bu tip transferler nereden baksan iki yüz senelik olur. E, dolayısıyla uzun vadeli düşündüğün zaman e, doğru olabilir. Ama e, Torreira'nın geldiği günden beri Galatasaray orta sahasına nasıl bir enerji kattığını hepimiz e, şahit oluyoruz. E, bence adamın kötü kötü maçı yok. Yani bu kadar istikrarlı e, bir futbolcuyu yakalamak e, kolay değil. E, Lemina'nın da şeye katılıyorum. Yani orta sahadaki dinamizmine ve olmadığı takdirde e, Sanchez, Abdülkerim ikilisinden bir tanesi de olmadığı takdirde oradaki performansına da katılıyorum. E, dolayısıyla iki mevkide oynayabilir. E, yani bunlar bir plan dahilinde olabilir. E, ki Galatasaray'ın hep e, Sanchez, Abdülkerim ikilisine bir tane daha stoper alması gerektiğini konuşuyoruz. Acaba böyle buraya Ugarte tarzı birisi alıp da e, Lemina'nın e, stoper olarak düşünülebilir mi? İkinci bir seçenek olabilir mi? Stoper adam almayalım. Hani mevcutların içinden değerlendirelim gibi. Bunlar hepsi düşünülebilir. Ama tabii bunun kararını son verecek olan kişi <laughs> sevgili Okan Hoca. Bu matematik, matematiği bir, onun kadar bizim iyi yapmamız mümkün değil. E, çünkü burada yani isimleri zikretmek kolay ama sonuçta bir para. Yani bu ekonomik e, bu kadar yüksek değerlere çıkılır mı çıkılmaz mı? Çıkılırsa sebebi ne olur? Ne olması lazım? Bunun hesabını en iyi yapacak olan kişi Okan Hoca ve yönetimdir. Ee, ama Acilen orta sahaya bir ihtiyaç var mı? Ee, bana kalırsa yok. Sayısal anlamda olabilir. Ama stopere sayısal anlamda Sanchez Abdülkerim ikilisinden bir tanesine bir şey olduğu takdirde oraya kimle takviye edersiniz?
Singo.
Ee, işte
Singo'da tabii e, fit olması lazım.
o da Şalay'ı sağ tarafa çekeceksiniz.
Singo'dan da Galatasaray Ligi'nin ilk yarısında pek yararlanamadı.
Singora'ya. Ee, bence bir e, Jakobs, yani bir sol bek problemi de var. Ee, hani daha henüz e, Afrika Kupası'nda.
Jakobs Afrika Kupası'nda Eren cezası bitti. Aslında ikisi de e,
Evet. Aslında Eren
Kazımcan bir de
hazır gibi.
Eren,
alternatif.
Kazımcan var tabii. O da iyi oynadı.
Eren, Eren gayet iyi gidiyordu. Yani tek bırakmamak lazım. Onun için söylüyorum. Ee, ama evet, yani bu isimler kötü isimler değil.
Galatasaray orada dolaşıyor yani o Manchester United. Orada çok mutsuz bir oyuncu var.
Kim?
yirmi yaşında. Siyahi. Büyük gelecek vaat eden. Kobbie Mainoo.
Mainoo'nun ismi e, sadece Galatasaray'da değil, ülkemizde Beşiktaş'ta galiba e, geçiyor.
Yani ben şöyle diyeyim, kiralama yöntemi bile olsa satın alma opsiyonlu mesela bir kiralama yöntemi e, düşünülebilir. Ya ben Manchester United'dan zaten şu an Manchester United'ın da e, ilk on bir konusunda yanlış tercihler yapıyor diye düşünüyorum. Yani bu kadar kötü Manchester United sürekli devam ediyor zaten ama ya Kobbie Mainoo gibi bir adam var. Onu oynatmıyorlar. Hani Ugarte daha fazla süre almış mesela şeyden, Kobbie Mainoo'dan. Sakatlığı var mı bilmiyorum oyuncunun ama ya Kobbie Mainoo yani iki sene evvel olması lazım. Ne zaman Manchester United'ın kadrosuna girmeye başladı, Manchester United'ın oyunu yükseldi. Ama orası Bruno Fernandes, Casemiro ile devam ediyor hoca.
Ki Mainoo e, Euro iki bin yirmi dörtte de finalde dahi İngiltere'de ilk on birdeydi.
Yani yani bazen hani biz de burada kamuoyu <laughs> belki belirleriz bilmiyorum. Bu önemli olduğunu düşünüyorum. Bazen hani mesleki anlamda göremiyor olabilir.
Sakatlığı varmış arkadaşlarım diyor.
Var mı?
Şu an sakatlığı varmış.
Ya eğer ciddi değilse ben yani Manchester United'dan alınacak bir orta saha varsa onun adı mesela ben Bruno Fernandes'e bile asla gitmem. Yani Casemiro evet çok iyi oyuncudur ama Bruno Fernandes bile değil. Ama Kobbie Mainoo açısından yanıltacağın yani yanıl, yanıltacak bir transfer olmaz mesela.
Ugarte de yirmi beş yaşında bu arada.
Tabii tabii yirmi beş yirmi altı.
yirmi milyon eurodan bahsediliyor. Şimdi baktım e, ve e, önce kiralık sonra ya zorunlu ya zorunlu olmayan e, satın alma opsiyonu.
Hmm. Çok riskli. Çok riskli mesela. Ugarte konusunda yani satın alma opsiyonunu da kullanırsanız bu bir risk.
Ederson ne diyorsun? Ederson dedin az önce. Onu hiç konuşmadık.
İyi oyuncu ya. Yani bence çok iyi oyuncu.
Yani Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu o serin kanlılığa sahip ve rakiple o göğüs göğüse çarpışma özelliği olan, topu aldı mı adam eksiltebilen, çift ayağını kullanabilen, başka ne sayalım? Ee, özellikle kendi bölgesinde, yani sol iç ki Galatasaray'da genelde orayı sağ içi biraz daha Torreira ile oynuyor, sol içi Lemina ile oynuyor. Ee, o bölgede bir hakimiyet kurabilen, e, pozisyon almadan önleyebilen, savunmaya yönelik koşulları şiddetli olan ya komple bir oyuncu Ederson.
Hayır, Atalanta verir mi Ederson'u ya? Ya bu kadar her maç ilk on birde oynatıyor. Takımın bel kemiği. Katılıyorum sana Ederson'la ilgili söylediklerine. Ama Atalanta'da
Ama bizim gibi bakmıyor ki Avrupa'daki kulüpler.
bonservisi karşılıyorsa verim.
Yani ben adamın zaten öyle bir şeyi yok ki, e, handikapı yok ki. Adamın scout ekibi orada öyle güzel çalışıyor ki. Yeni bir Ederson daha bulabilir mesela. Yani ne bileyim işte Adem Lookman yeni bir tane keşfi. Yani çoktan vardır alternatifi adamın. Hani biz hazırı seviyoruz. O yüzden hani yoksa biz de burada belki on beş yani on altı on yedi yaşında çocuklar var dünyada. Çok güzel.
Peki e, Ahmet Kutucu'yu soracağım hocam. Son maçta iyi oynamıştı Ahmet Kutucu. Hatta herkes işte Ahmet Kutucu kendini artık buluyor yorum yapıyordu. Bir anda transfer iddiaları çıkmaya başladı. Galatasaray tarafı e, tutmak mı istiyor, vazgeçmek mi istiyor? İki türlü de haberler var. Şimdi ne olduğunu da tam bilmiyorum ama siz olsanız Ahmet Kutucu'yu tutar mısınız kadroda?
Bu transferlere bağlı belki olabilir. Eğer bu ismini saydığınız futbolculardan bir tanesi geldiği takdirde Ahmet Kutucu belki verebilir. Yani ben kesinlikle kötü futbolcu demem. Ee, ama performansı Galatasaray son maçlar hariç e, tartışılır.
Kupada gol attı. Ligde iyi oynadı son dakikalarda, son maçta.
Evet, tartışılır. Evet. Ee, yani e, Galatasaray'da kaldığı takdirde on üç on dördüncü adam olarak kalabilir. Ama e, şimdi bu seviyelerde ne istiyoruz? Yani sonradan oyuna giren futbolcuların da yüzde yüz katkısını istiyoruz. Yani bu bununla ilgili bir sıkıntı var. Bu perform, performansı veremediği için e, tartışılır duruma geldi. Yoksa, yoksa Eyüp'teki son senesi, yani Galatasaray'a geldiği, transfer olduğu sene e, gayet iyi top oynadı. Ama işte Eyüp farklı bir kulüp, e, temposu, oyun şekli, e, talebi, istekleri. E, Galatasaray farklı bir camia. Dolayısıyla bu performansı verememesi de normal. E, bu kadar çok ismin konuşulması da e, sonradan oyuna giren futbolcuların performansının düşük olması da buna bir sebep olabilir. Dolayısıyla yani bunun gene en iyi kararını Okan Hoca e, verecektir. Ama ben hep şey diyeyim. E, yani Ugarte, Ederson olabilir ama tabii bunlar uzun vadeli. Uzun kabul ediyorum. E, ama çok yüksek rakamlar olduğu takdirde değer mi değmez mi? Bunun yönetimini e, yoksa hiç hiçbir kötü futbolcu değil ki. Yani neyi konuşacağız?
Sonuçta Galatasaray'ın oyuncusu.
Tabii neyi konuşacağız yani?
E, ciddi bir bonservisin beş milyon euroydu. Yanlış hatırlamıyorsam altı mıydı?
Ve altı galiba. altı milyon ya.
Ve e, hani Ya takımlarımız sakatlıkla çok sıkıntı yaşıyorlar ya. Aslında Ahmet Kutucu gibi futbolcular kadroda her zaman olması gereken, bazen öyle maçlara denk geliyorsunuz ki bakıyorsunuz sadece gençler. Mesela benim geçen sene anlattığım Alkmaar'daki maç. Alkmaar Galatasaray maçı. Müdahale etme şansı kalmamış Okan Hoca'nın o gün.
İşte ama tabii tabii yüzde yüz Prag maçları öyle.
Hatırlayın. E bu, bu, bu sezonda oldu.
Tabii Prag maçı bu sene de aynı maçlar ama ya e, Galatasaray belli bir oy, hani kalitesi, yani bazı oyuncular çok birinci segment oyuncular. Yani Osimhen'le, Sané'yle, Yunus'la, Barış'la, yani bunu bir, birinci ve ikinci segment oyuncular diye adlandıracağımız kadar adlandıracağımız kadar kalitesi yüksek bir takım. Şimdi Ahmet Kutucu e, o segmente girebilir mi? Ben de girmez. Ben açıkça söyleyeyim. Yani o yedek kulübesinden alacağınız katkı en azından birinci segmentte oynuyorsanız en azından ikinci segment bir oyuncunuzun olması şart. Çünkü zaten birle çözemediğiniz için yedek kulübesine başvuruyorsunuzdur. Bir yorulduğu için yedek kulübesine başvuruyorsunuzdur ama ya bizde şöyle bir durum var. Mesela Ahmet Kutucu sezona iki golle başlasaydı, yani sezonun başında bir gol ya da iki gol atsaydı, sonrasında suskun kalsaydı bugün Ahmet Kutucu kalır mı, kalacağı konuşulur muydu? Zannetmiyorum.
Son dönem çok iyi performans.
İşte Eyüp, ya bu, bu maalesef bizde şöyle, Eyüp diye bir oyuncu vardı Galatasaray'da mesela.
Yani çok iyi derken kendi performansı üstüne çıktı.
Kupada bir gol attı. Boluspor yanlış hatırlamıyorsam. Ayağına çok güzel oturdu. Harika kesti.
Evet, çok güzel goldü.
Ya Eyüp niye oynamıyor? Bilmiyorum niye oynamıyor. Yani burada maalesef ki bir maçlık, iki maçlık performanslarla değil, sezonun yani geldiği günden bu yana oyuncunun ne verdiğiyle de ilgilenmek lazım. Yani birinci hafta atsa inanın hani belki bu şekilde bir anılma olmayacaktı. Ha Ahmet Kutucu ama şimdi Eyüpspor'dan transfer edilirken Eyüpspor ne oynuyor? Bir Arda Turan'a en azından mutlaka ki danışılmıştır ama e, kaleye ne kadar yakın? Mesela en önemli özelliği şut özelliği. Galatasaray şut atan bir takım mı? Yani şutu çok iyi olan bir Ahmet Kutucu'dan bahsediyoruz. Mükemmel şutları var çocuğun. Yani ama peki Galatasaray o
İşte Galatasaray topu ceza sahası içine getiren bir takım.
zaten
Aslında bunu Gabriel Sara'da da görüyoruz mesela.
ya
Sara e, gelmeden önceki videolarını izleyin.
Ama ben
<laughs> Takımı herhalde devamlı uzaktan şut çek demiş Sara'ya. Devamlı uzaktan şut çeken, uzaktan goller olan bir Sara iken burada asistçi bir Sara oldu.
ama ama nereden çekiyor? Bir şey söyle. Sara ile ilgili bir şey ekleyeyim. Ya Gabriel Sara'nın Norwich City'nin bayağı maçını izledim yalnız. Öyle böyle değil. Ya oyuncunun sürekli olarak dört üç üçün sağı ya da sağ iç pozisyonda oynaması bir tesadüf değil ki. Adam sol ayaklı. Şut özelliği oluyorsa da bunu sağ içte boşu boşuna kullanmıyor ki Norwich City. Galatasaray'da üç ya da dört golü vardır. Bu dört golün üçü zaten sağ taraftan ya da belki dördü.
Ya bu bir tesadüf değil ki. Benim sol ayağım var. Benim sağ iç pozisyonunda oynamam çok farklıdır. Sol iç pozisyonunda oynamam çok farklıdır. Çünkü futbol anlar oyunu diyorsak sol taraftan mesafe kat edip alıp gittim topu ya sağ ayakla mı daha oradan daha iyi vurur, sol ayakla mı daha iyi vurur? Sağ tarafta sol ayağıyla daha iyi vurur tabii ki. Ayak içi çok iyi çocuğun çünkü. Şimdi ama oyuncuları biz doğru konumlandırıyor muyuz peki?
Son, son golü çok güzel.
Bence hayır.
Hocam buyurun.
Yani şimdi bir futbolcuyu e, bunu hep yapıyoruz. Sonradan oyuna girdiği maçlardaki performansı düşük olabilir. Biz e, bu performans üzerinden bir futbolcu iyi veya kötü diye yorumluyoruz, yargılıyoruz. Aslında Ahmet Kutucu'ya da yani o süreyi verirseniz Ahmet de oynar. Ama işte o süreyi veremiyoruz. Ee, bizde e, yabancılar özellikle yani bir de tabii işin ekonomik tarafı var. E, çok fahiş fiyatla yabancı futbolcular aldığımız için öncelikleri onlara veriyoruz.
Hocam bir de Galatasaray'ın ön tarafı çok güçlü.
Yani ama mesela şimdi Sane, tamam şimdi kabul ediyorum.
Ön taraf çok güçlü.
Mesela Sane ilk gel, Sane'nin ilk geldiği vakitle şimdiki performansı arasında bence yüzde yüz fark var.
Çok büyük fark.
E şimdi bir Türk futbolcusu böyle bir imkanda oturur. İşte Ahmet Kutucu olsaydı orada otur, otururdu. Başka bir futbolcuya devam ederdi. Ama şimdi Sane olunca o süreyi ister istemez ona vermek zorunda kalıyorsunuz.
Ama dünya yıldızı. Sane.
Canım tamam da ama şimdi performans üzerinden bakarsak şimdi yani e, Ahmet'le şimdi ben Sane'yi mukayese etmiyorum. Performanslarını mukayese ediyorum. E, ama Ahmet sonradan oyuna girdiği için e, son maçlar hariç o performansı hakikaten veremedi.
Doğru.
Şimdi burada e, teknik olarak da bunun dediğim gibi muhakemesini en iyi yapacak olan kişi Okan Hoca. Ki Galatasaray gibi takımlarda da böyle temposu yüksek takımlarda da sonradan oyuna giren futbolcuların temposunun e, iyi olması lazım takıma bir katkı verebilmesi için. Şimdi siz o tempoya çıkamıyor iseniz de bir teknik adam olarak da e, sizi yargılar. E, çünkü hedefler çok büyük. Yani Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyorsunuz. Şimdi Atletico Madrid, Manchester City, yani oynayacağınız takımlara bak.
Doğru.
Dolayısıyla burada yani kimsenin gözünün yaşına bakılmaz. Zaten bu biraz önce hani Manchester United, Atalanta'daki futbolcuların transfer edilmesinin sebepleri de zaten buralarda başarılı olabilmek. Dolayısıyla bu çok ince bir çizgi. Buna biz sadece hani televizyondan seyrettiğimiz maçlar üzerinden yorum yapamayız. Bu biraz tabii kişilik, karakter de meselesi. Onun için futbolcuları çok yakından tanımak lazım. Biz sadece ben mesela Ugarte için hani Manchester United maçını son haftada seyrettiğim için hakikaten gözüme battı. Yani kaybetmeye tahammülü olmayan, e, hatalı pas verse dahi tekrar kazanmaya çalışan ve onunla beraber hücuma çıkan çabuk seri bir futbolcu olduğunu izlediğim için hani bu e, futbolcular için doğru olduğunu e, söylüyorum.
Ee, ama ancak Şampiyonlar Ligi'nde de Manchester City ile Atletico Madrid'de zaten bu tarz futbolcularla oynayabilirsiniz.
Yani bu futbolcular sonraki tur için.
Evet.
Bu turda yoklar zaten de yeni transfer.
Yani hayır, yani genelde örnek veriyorum.
Anladım hocam ben size demek istediğinizi.
Dolayısıyla e, tabii ki o zaman işte Osimhen'e para veriyorsunuz. Tabii ki o zaman Sané'ye para veriyorsunuz. Çünkü hedefiniz yüksek. Ve o hedeflerde de yani o üst level'da oynayabilmek için de bu tarz futbolculara ihtiyaç var. Hani sonradan alayım yetiştireyim dediğiniz zaman o süreye zaten kimsenin tahammülü yok. Dolayısıyla hazır, fiziksel anlamda güçlü, teknik anlamda o müsait, kapasiteye müsait futbolcuya tercih ediyorsunuz ister istemez.
Mesela yani geçen senelerden bu seneye örnek vereceğim. Şimdi sakatlığı nedeniyle bu sezon fazla oynayamadı ama e, her mevkide savunmada oynatabildiğiniz bir Kaan Ayhan gerçeği var. Milli takımda sakatlandığı için e, bu sezonu uzun bir dönemini kaçırdı. Ama her zaman Şampiyonlar Ligi'nde de, ligde de her yerde oynatırsınız Kaan Ayhan'ı.
Oynar.
Tabii ki bir seviyesi var Kaan Ayhan'ın. Ama stoper de oynar, defans orta sahada oynar, sağ bek de oynar. Evet. Bu tarz futbolculara ihtiyaç var. Bu tarz futbolcular hani direkt on bir tabii ki yani her dönem, her hani her sezon, her döneminde çok zor ama bu tarz futbolcuların değeri önemli diye düşünüyorum ben.
Yani şimdi bu Kaan'dan o performansı alabileceğinize inanıyorsunuz. Yani sakatlığı hariç e, yedek de kalsa yani sonradan oyuna girdiği vakit bu performansı alabilir diyorsunuz.
Bu sezon öyle bir dönem oldu ki hocam, yani Galatasaray'ın yedek kulübesi büyük sıkıntı yaşadı.
Evet. Yani bu bir tabii futbolcuya karşı du- du- duymuş olduğunuz bir güven meselesi. Eğer bu güven duymazsanız zaten o zaman tartışılır hale gelir. Ve kulüp olarak da gerekeni yaparsınız. İşte Ahmet Kutucu olduğu gibi. Yani gitsin mi kalsın mı tartışması yapılıyor. E, geçmişe baktığınız zaman demek bu güven ortamı futbolcuda oluşmamış. Onun için arayış içerisinde hedefler de yüksek. Yönetim ne yapsın? Ekonomik olarak da eğer iyiyse, bu şeyi karşılayabiliyorsa bu transferle yönelmesi bence son derece doğru.
Serdar Kelleci, sen Galatasaray'ın stoper transferi yapması gerektiğini düşünüyor musun?
Yok. Yani hiç gerek yok bence. Yani üç stoperi var Galatasaray'ın zaten. Yani üç iyi stoperi varsa e, diğer tarafta Dağhan diye bir çocuk var mesela. Yani onun da ben
Singo'yu da hiç stoperde görmedik ya.
ya işte ben ben yalnız var ya bak
Çocuk, çocuk stoper ama sakatlandı. Sağ bekte çok iyi oynadı. Değil mi? E, Abdülkerim'le Davinson zaten performans anlamında iyilerdi.
yani
Bir tane daha Arda var ya. Bir tane.
Arda var bir de e, ilave olarak tabii ki yani o sürede aldı Arda zaten. Yani dört beş stop üç beş stoper var şu an Galatasaray'da.
Ama Singo'yu görmedik ya.
Bence bu sayısal olarak iyi.
İki, yani
Ya Singo iyi bir stoper bu arada.
Kaan'la Lemine'yi de oynatırsın. Lemine oynadı, Kaan da oynadı.
Tabii yani rahatlıkla yani stoper mevkide ben Galatasaray'ın problem falan yaşayacağını hiç düşünmüyorum.
Oynatırsın.
Ee, ama bir oyuncunun bu kadar çok mevkisinin olmasının ben futbolda çok da doğru olduğuna inanmıyorum. Mesela Kaan Ayhan'ın asıl mevkisi nedir?
Unuttuk gibi.
Yani defans, defansif orta saha olarak Almanya'da çok iyi oynadığını biliyorum.
<laughs>
Evet. Bence de.
Kaan'ın defansif orta saha olarak hani gerçekten böyle parmakla gösterilen oyunculardan biri olduğunu biliyorum
Bence de. Bence de.
İşte ama
o dönem. Schalke dönemi. Tabii. Ama Galatasaray'da orada da oynadı, sağ bekte oynadı, stoperde oynadı Kaan.
Bence. Ama Okan Hoca'nın e, bu tip problemlerle karşılaştığı vakit takım içinden bu problemleri çözdüğünü çok iyi biliyoruz.
ya
Geçmişte de buna benzer örnekler var.
E Barış Alper'in oynamadığı mevki kalmadı Galatasaray'da.
Yani işte evet yani.
Ama Serdar Kelleci diyor ki herkes net olsun, herkesin mevkisi olsun.
Dolayısıyla yani Serdar'ın kendi görüşleri, ona da saygı duymak lazım ama yani bu tip problemleri takım içinden çözebiliyorsanız evet bence ya tabii ki yani bu bir artı artıdır.
Siz teknik direktör gözüyle bakıyorsunuz hocam direkt. Bunu yaşamış kişi olarak. Serdar Kelleci de diyor ki hayır, herkesin net mevkisi olsun.
şimdi ben şu tarafındayım işin. Bir oyuncunun çok e, asıl bir mevkisi olmalı tarafındayım ben.
Ama öyle zaten ya.
Ya şimdi tamam işte mesela
Herkesin bir asıl mevkisi var. Kai Havertz'in yok herhalde.
Kai Havertz'in yok.
<laughs> Yani şimdi Barış Alper'in var, Kaan Ayhan'ın var.
Evet. Sakatlık sonrası falan çok geriye düştü Kai Havertz ama e, öyle bir, yani benim öyle bir baş mevkim olmalı ki burada hiç istisnasız bir şekilde kabul görmem gerekiyor. Şimdi Ahmet Kutucu nedir mesela sizce? Ne oyuncusudur mesela? Sol kenar mı? Forvet arkası mı? Santrfor mu?
Golcü gibi geliyor bana.
Forvet arkası da oynuyor tabii. Topu iyi vuran.
Orada da oynar, golcü gibi de geliyor.
Evet.
Yani o da olur, bu da olur.
Oynuyor, oynayabilir yani.
Kaan Ayhan o da olur, bu da olur.
Yani ama as, asli mevkileri var ama yani o kadar da değil yani.
Şimdi çok özür dilerim hocam, şurayı bitireyim. Tabii, tabii ki hayır ama tabii ki ya tabii ki futbola başladığı, devam ettirdiği, idame ettirdiği
Tabii ki var.
Tabii canım var ya.
mevkiler vardır. Ama e, burada ben biraz daha şu netlikten yanayım. Yani o mevkiyi oynadığı zaman orayı tam anlamıyla doldurabilmekten bahsediyorum. Ve sizin o e, hangi segment bir takımsınız? Ve oraya mesela Kaan Ayhan'ın evet Bundesliga'daki o dönemi mükemmel. Peki o dönemki işte fitliği vesairesi şu dönemle kıyaslandığı zaman oyuncular bazen başka mevkilere de evrilebilir. Bunda da bir beis yok. Bu da olabilir. Ama ben futbolda bu kadar çok orayı da oynasın, burayı da oynasın derken kulüplerimiz hiçbir bölgeyi tamamlayamıyorlar. Farkındalar mı bilmiyorum. Bu tip oyuncularla beraber, yani bunu Kaan Ayhan için söylemiyorum, genel olarak söylüyorum. Bu tip transferler sizi şuraya doğru götürebiliyor. İhtiyaç duyduğunuz anda bir bakıyorsunuz ki orayı doldurmuyor oyuncu. Ama oysa ki net bir oyuncuya gittiğiniz zaman biraz daha, tabii ki her oyuncunun bir iki mevkisi olabilir. Mesela çok sayabiliriz burada. Birini altı oynatırsın, diğerini sekiz oynatırsın. Biraz on, on pozisyonda da oynayabilir. Ama burada sonrasında yedek kulübesine başvurduğunuz zaman orada o oyuna girdiği zaman o katkıyı alamayınca anlıyorsunuz zaten. E şimdi Singo mesela konuşuluyor. Singo, Singo sağ bekte de oynar. Bence oynayamaz.
Üçüncü bölge oyunu oynayan bir takımda Singo sağ bek oynayamaz. Bugün Liverpool ya da Arsenal takımı Singo'yu transfer etmeye kalksın. Hele ki Liverpool alsın mesela Van Dijk'in yanına Singo'yu, çok iyi stoper. Ama Liverpool'un sağ beki olmaz Singo'dan. Çünkü o e, o sürati gösterebilecek mi? O üçüncü bölgedeki pas organizasyonunu yönetebilecek mi? Oyuncunun ayak kalitesi gerçekten de üçüncü bölgede o sağ bek. Çünkü Liverpool sağ beki nerede konumlanıyor? yetmişinci metrede konumlanıyor. Ama
Ya bana da Monaco ile Galatasaray'daki sağ bek performansı iyi geliyor ya Singo'nun.
Şimdi ama yani Singo
Bilmiyorum.
bence ben bence değil. Yani özür dilerim hocam.
şimdi o,
Şimdi Singo'nun sağ bek, ya şimdi bizim referans kabul ettiğimiz maç hangi maç? Galatasaray derinde bekliyorsa Singo'da heh, derinde bekleyen bir takımda Singo çok iyi bir sağ bek olabilir.
Hayır, Avrupa maçıydı ya benim dediğim.
Üçüncü bir stoper gibi konumlanır. Ama ben sağ bekimi yetmişinci metreye çıkarttığım zaman o sağ bekten ayak kalitesi isterim, top tekniği isterim, alıp gitsin isterim. Bunların tamamını alabilecek misin peki? Ama Singo stoper olarak koy, sağ stoperde koy, mükemmel bir performans verir sana. Bunu yaptığınız zaman oyuncuya da bazen, ama tabii ki ihtiyaç halinde bunlar denenebilir. Ve hatta derinde bekleyeceğim bir maçta Singo'nun pekala ben de sağ bekte özellikle performansının çok iyi olabileceğini düşünüyorum. Ama ben eğer arkamda geniş alanda oynayacaksam, Singo'yu da yetmişinci metreye konumlandıracaksam orada bu sefer Singo aynı şekilde randıman vermeyebilir. Aslında anlatmak istediğim hikaye biraz bu.
Hocam.
şimdi bu ya.